Okumadım ama Biliyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün masaya öyle bir kitap yatırıyoruz ki okurken biraz rahatsız olacaksınız, biraz daha kendinizden bir şeyler bulup irkileceksiniz. Fyodor Dostoyevski'nin insan ruhunun en dipteki, en karanlık odalarına bir fener tuttuğu eseri YeraltındanNotlar. Bu kitap sadece bir roman değil, aslında hepimizin içinde bir yerlerde saklanan o huysuz, o memnuniyetsiz sese bir ayna tutuyor. Hazırsanız bu pek de konforlu olmayan ama kesinlikle aydınlatıcı yolculuğa başlayalım. Kitap daha ilk cümleden suratınıza bir tokat gibi çarpıyor. Ben hasta bir adamım, kötü bir adamım, itici bir adamım. Bu bir tevazu değil. Bu kendini yerden yere vurmanın çok ötesinde saf bir kendinden tiksinme hali. Ve bu cümleler bizi kitabın geri kalanında bekleyen zihinsel fırtınanın sadece küçük bir habercisi. Peki kim bu adam? Adı bile yok. Kendini toplumdan tamamen soyutlamış bu yeraltı adamının derdi ne? Onu bu kadar öfkeli, bu kadar kindar ve bu kadar çaresiz yapan şey ne olabilir? Gelin bu modern anti kahramanın portresini hep beraber çizmeye çalışalım. İlk olarak bu karakterin kim olduğuna ve nasıl bir hayat sürdüğüne bir bakalım. Çünkü onun bütün o tuhaf felsefesi aslında yaşadığı hayattan, daha doğrusu yaşayamadığı hayattan kaynaklanıyor. Gözünüzde canlandırın, kırklarında emekli olmuş, bezgin bir devlet memuru. Küçük bir mirasa konmuş ve kendini St. Petersburg'un kasvetli, gri bir köşesinde adeta bir fare deliği gibi dairesine hapsetmiş. Onun için dünya bu delikten ibaret. Ve bu delikte yaptığı tek bir şey var, hem dışarıdaki herkesten hem de aynadaki kendi aksi dahil kendisinden nefret etmek. İyi de neden? Bir insan neden bu hale gelir? Neden bu kadar nefretle dolu ve hareketsizdir? İşte burada yeraltı adamının, aslında Dostoyevski'nin temel felsefesine, meselenin kalbine geliyoruz. Her şeyin sebebi o lanet olası, aşırı gelişmiş bilinci. Bakın, yeraltı adamına göre dünyada iki tip insan var. Birincisi eylem adamı. Hani şu bir şeyi isteyen ve hiç düşünmeden dümdüz gidip onu yapanlar. Onlar için hayat basittir. Ama bizim yeraltı adamı o bir şey istediği anda beyninin içinde sanki bir meclis toplanıyor. 1000 tane acaba, 1000 tane ama, 1000 tane olası senaryo. Ve bu analiz süreci onu tam anlamıyla felç ediyor. Hiçbir şey yapamaz hale geliyor. İşte kitabın bam teli tam olarak burası. Yeraltı adamı için bilinç, yani her şeyin farkında olma hali, bir hediye falan değil, tam tersine bir hastalık. Çok düşünmek, her detayı analiz etmek, insanı eylemsizliğe ve kaçınılmaz olarak mutsuzluğa mahkum eden bir lanet. Ve o, bu hastalığın pençesindeki modern insanın belki de ilk ve en acı örneği.
Yeraltı adamının kavgası sadece kendisiyle ya da toplumla değil. Onun asıl derdi yaşadığı çağın o sarsılmaz görünen akıl ve mantık putlarıyla. Her şeyin formüllere sığdırıldığı bir dünya fikri onu çıldırtıyor.
Şimdi o dönemi düşünün, 19. yüzyıl. Herkes bir aydınlanma kafasında. İnsan aklının her sorunu çözebileceğine, bilimin evrenin bütün sırlarını ortaya dökebileceğine dair müthiş bir inanç var. Her şey 2 kere 2 4 eder kadar net ve kesin olmalı. İşte bu 2 kere 2 4 eder duvarı bizim yeraltı adamını deli eden şey. Çünkü ona göre bu duvar insanın en temel, en değerli şeyini, yani özgür iradesini, seçme özgürlüğünü elinden alıyor. Peki o ne yapıyor? Bu duvara kafa mı tutuyor? Aynen öyle. Ve isyanını şu inanılmaz cümleyle özetliyor. Diyor ki, sizin mantığınız da, formülleriniz de umurumda değil. Eğer benim özgürlüğüm bunu gerektiriyorsa ben 2 kere 2'nin 5 ettiğini de savunurum. Neden? Çünkü canı öyle istiyor. Onun için kendi zararına bile olsa mantıksız bir seçim yapabilme özgürlüğü, kendisine dayatılan her türlü doğrudan çok daha kutsal.
Kitabın ilk yarısı böyle felsefi hezeyanlarla geçiyor. Ama ikinci yarıda Dostoyevski, hadi bu adamı bir de gerçek hayatta görelim diyor ve bizi onun gençliğinden acı bir anıya, ıslak kar yüzünden adını verdiği bir hikayeye götürüyor. İşte burada o parlak teorilerin pratikte nasıl bir felakete dönüştüğünü kanlı canlı izliyoruz.
Hikaye dört basit adım gibi görünüyor ama her adımda biraz daha bataklığa saplanıyor. İstenmediği halde eski okul arkadaşlarıyla bir yemeğe gidiyor, orada aşağılanıyor. Hırsıyla bir geneleve sürükleniyor ve orada Liza adında genç bir kadınla tanışıyor. Ona bir kurtarıcı gibi davranıp sahte umutlar veriyor ve sonunda, sonunda her şeyi yüzüne gözüne bulaştırıyor.
Orada karşılaştığı genç ve masum Liza'ya öyle bir nutuk çekiyor ki, sanırsınız dünyanın en bilge, en merhametli adamı konuşuyor. Ona bu hayattan kurtulması gerektiğini, sevginin, ailenin ne kadar yüce olduğunu anlatıyor. Ama zerre kadar samimi değil. Tek derdi bir anlığına bile olsa birinin hayatında güçlü ve üstün hissetmek. Bu tamamen bencilce bir güç gösterisi.
Ama hesap edemediği bir şey oluyor, Liza ona inanıyor ve birkaç gün sonra bir umutla yeraltı adamının o sefil dairesinin kapısını çalıyor. İşte o an kahramanımız için kıyamet kopuyor. Bütün o sefaleti, o zavallılığı, o pis dairesi bir başkası tarafından görülüyor. Bu utanç onu korkunç bir öfkeyle dolduruyor. Yeraltı adamı öfkeden köpürürken Liza'dan hiç beklemediği bir tepki alıyor. Liza hakarete uğradığını düşünmüyor, onun yerine adamın o kaba maskesinin ardındaki devasa acıyı, o korkunç yalnızlığı görüyor. Ve ona belki de hayatı boyunca duymadığı bir şeyi söylüyor. Sen çok mutsuzsun.
İşte bu saf şefkat, yeraltı adamının başa çıkamayacağı tek şey. Çünkü nefrete nefretle, aşağılanmaya aşağılanmayla karşılık verebilir. Ama saf bir şefkat karşısında tamamen savunmasız kalıyor. Ve bu savunmasızlığını kapatmak için yapabileceği en zalim şeyi yapıyor. Kontrolü tekrar ele almak için Liza'ya bir fahişe muamelesi yapıp avucuna para sıkıştırıyor ve onu aşağılayarak kapı dışarı ediyor.
Peki 150 küsür yıl önce yazılmış bu kadar karanlık, bu kadar karamsar bir hikaye bugün bizim için neden hala bu kadar önemli? Bu yeraltı adamının sesi neden hala kulaklarımızda bu kadar tanıdık çınlıyor? Çünkü birincisi, yeraltı adamı edebiyat tarihindeki ilk ve en saf anti kahraman. Hani o sevimsiz ama bir yandan da anladığımız karakterler var ya, işte onların atası bu. Kafka'dan Camus'ya kadar bütün bir varoluşçu edebiyatı derinden etkilemiş. İkincisi, bu kitap, o dönemin insan, akıl ve bilimle mükemmelleşecek şeklindeki iyimserliğine atılmış en sert tokat. Bize insanın her zaman karanlık, çelişkili ve mantıksız bir yanı olacağını hatırlatıyor. Ve belki de en önemlisi, sevgi ve şefkat gibi en temel insani bağları bile reddetmenin ne kadar büyük bir trajediye yol açtığını gösteriyor.
Kitabın sonunda yeraltı adamı dördüncü duvarı yıkıp parmağını doğrudan bize, yani okurlara doğrultuyor. Ve bu tüyler ürpertici meydan okumayı yapıyor. Diyor ki aslında benim bu takıntılı düşüncelerim, bu aşağılık kompleksim, bu öfkem, bunlar sadece bana ait değil. Bunlar her birinizin içinde var olan ama yüzleşmekten korktuğunuz şeyler.
Peki ne dersiniz? Haklı olabilir mi? O aşırı düşünme hali, her şeyi bin kere tartıp biçme durumu sizi de zaman zaman hareketsiz bırakıyor mu? Sizi de mutlu olmaktan alıkoyduğu anlar oluyor mu? Kendi içinizdeki yeraltı adamıyla hiç karşılaştınız mı? Gelin bu soruların cevaplarını yorumlarda konuşalım. Yeni hikayeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.